Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın üçgenler fasiküllerini çözmeye devam ediyoruz. Konumuz Öklit bağıntıları. Test ikide birinci soruya geldik. A B C dik üçgeni verilmiş. Diklikler var. Ondan sonra eşitlik uzunluklarımız var. dokuz, üç verilmiş. D E uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Yani D E uzunluğu şurası arkadaşlar. X diyelim oraya. Şurası doksan derece görüyorsunuz. Bu D C B üçgenine baktığımızda muhteşem üçlümüz de var burada. O halde şu uzunluğu önce bir bulalım. B C uzunluğunun karesi. Burada Öklit bağıntısını uyguluyorum bakın. üç çarpı hipotenüsün tamamı. Yani burası on iki arkadaşlar. B C uzunluğu eşittir. Buradan otuz altının karekökü altı olacaktır. altı olarak bulunur. Buralarda üç üç olacağı için x eşittir üç olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. A B C dik üçgeni bize verilmiş. Daha sonra diklikler var. Eşit uzunluklar sekiz, sekiz ve dört. X uzunluğu kaçtır diyor. Evet, şekilde verilmeyen değerler yok arkadaşlar burada. Hepsi verilmiş arkadaşlar. Hemen dik üçgen olduğu için yüksekliğin karesi dört çarpı tamamı diyoruz arkadaşlar. sekizin karesi eşittir dört çarpı E C uzunluğu diyelim isterseniz. Buradan altmış dört, dört ile sadeleştirirse E C uzunluğumuz, ben C E olarak yazdım ama burası on altı olmuş oluyor. on altı. Burası ise sekiz oluyor. Burada ikizkenar bir dik üçgen var. X eşittir sekiz kök iki olarak bulunacaktır. Doğru yanıt E şıkkı olur arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. A B C dik üçgeni verilmiş. Ondan sonra diklikler var. seksen, altmış, on dört verilmiş uzunluk olarak x kaçtır diye soruluyor. Öncelikle A B C üçgenimiz altmış, seksen, yüz üçgeni. Yani üç, dört, beş üçgenin arkadaşlar genişletilmiş hali. Şöyle yüz diyelim buraya. Daha sonra yüksekliğini bulmak istersek bakın nasıl buluyorduk? Yükseklik çarpı hipotenüs uzunluğu eşittir dik kenarların çarpımı. Bu alandan gelen bir formüldür aslında ama Öklit bağıntıları içerisinde e, geçer arkadaşlar. H eşittir buradan kırk sekiz olarak bulunacaktır arkadaşlar. kırk sekizimizi şuraya yazdık. Bakın şurada oluşan dik üçgenimizde dik kenarlarımız belli ve dik kenarlar arasındaki orana dikkat ediyoruz arkadaşlar burada. Şurası on dört, burası kırk sekiz. Bu yedi yirmi dört üçgeninin iki ile çarpılmış hali. Yani oran iki. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni ile kıyasladığımızda bu üçgenle ikisi arasındaki oran iki katı. O zaman e, burası da ne olacaktır? yirmi beşin iki katı elli olacaktır arkadaşlar. Doğru yanıt A şıkkı olmuş olur.
Geldik dördüncü sorumuza. A B C dik üçgeni verilmiş bize burada. altmış derecemiz var, dikliklerimiz var. E F uzunluğu bir, A F uzunluğu iki. Buradan geliyor bakın o değerlerimiz bir ve iki değerleri. Buraya yazılmış zaten. Evet, altmış derecemizde şekil üzerinde hepsi verilmiş bakın. X nedir diye soruluyor. Öncelikle şurada bir doksan var görüyorsunuz. Öklitten şu h'ı bulmaya çalışacağım. Hangi üçgenden? A E D üçgeninden bulmaya çalışacağım. H kare eşitsin iki çarpı üç dersem h eşittir burada kök altı olarak bulunur. Tamam. Burayı arkadaşlar kök altı olarak h'ı buldum. Burada otuz altmış doksan üçgenimiz var. Görüyorsunuz minik bir otuz altmış doksan üçgeni. altmışın karşısı kök altı ise otuzun karşısı da kök iki olacak. Yani kök üçe bölünmüş hali. Sonra hipotenüs de otuzun karşısındaki kenarın iki katıydı. iki kök iki olmuş oluyor burası. Peki büyük üçgenimize de B açısı otuz derece mi? Evet. Çünkü arkadaşlar bakın altmış ise burada, buradaki açımız da otuz olacaktır. otuzun karşısı iki kök iki olduğuna göre altmışın karşısını bulurken ne yapıyoruz arkadaşlar? Kök üçte çarpıyoruz. Yani iki kök altıyı buluyoruz. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıda bir etkinliğe ait bilgiler verilmiştir diyor. Tamam. Ee, buradaki bilgileri okumadan önce soru kökünü okumak istiyorum. A B C üçgeninde A B uzunluğu on birim, A D uzunluğu sekiz birim olduğuna göre e, E B uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi bilgilerimizi okuyalım. A B eşittir A C olacak biçimde A B C üçgeni çiziniz. Hemen kendime bir tane şöyle ikizkenar bir üçgen çiziyorum. Köşelerinde A B C şeklinde isimlendirelim. İkizkenar olduğunu söylemişti. Tamam. Birinci bilgiyi hallettik arkadaşlar. Sırada ikinci bilgimiz var. B C kenarı üzerinde B D eşittir D C eşitliğini sağlayan bir D noktası alalım. Yani tabanın orta noktasını alalım ve oraya D diyelim diyor arkadaşlar. Şurası D. Evet. Şöyle yazamadım. Bir saniye. Evet. D olarak şu noktayı belirttik arkadaşlar. Ee, daha sonra D noktasından A B kenarına çizilen dikme ayağı E olsun. Yani şuradan D noktasından A B'ye bir dikme çiziyoruz. Dikme ayağı. Şurası doksan derece. Buraya da E diyelim demiş. Evet, D noktası orta noktaydı. Tamam. Daha sonra A B'nin şu tamamı ondu. Tabii ki A C de on olacaktır. A D uzunluğu şurayı birleştirirsek sekiz olduğu söyleniyor. Orayı da birleştirdik. Bakın bu şekilsiz sorular, bize çizdirilen sorular aslında çok basit oluyor. Yeter ki verilenleri doğru bir şekilde kağıda aktaralım arkadaşlar. Normalde bu şekilde şekil olarak bize çizilmiş olarak veri, verseydi soruyu, eminim hepimiz çok kolay soruyu yapabilirdik. Ama çizdirince biraz önyargılı oluyoruz. Aslında çok basit. Şimdi buradaki A D'nin sekiz olduğu söylenmiş. Bu A D aynı zamanda yüksekliktir arkadaşlar. İkizkenarda.
Ve altı sekiz on üçgeni var. Benim aradığım bu e, şuradaki E B uzunluğu. Oraya şöyle x diyelim arkadaşlar. Öklit bağıntısını uyguluyorum. altının karesi eşittir x çarpı on diyorum. otuz altı eşittir x çarpı ondan. on ile sadeleştirirsek her iki tarafı üç kök altı olarak x'i buluruz. Yani ona böldüğümüzde üç nokta altı nerede var? C şıkkında. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır. Geldik altıncı sorumuza. Aşağıda birim kareli düzlem, düzlemin bir kısmı silinmiştir. Bu kareli sistemde A B C üçgenin bir dik üçgen olduğu bilindiğine göre A B C üçgeni nasıl bir üçgenmiş? Dik üçgenmiş. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Tamam. K, L, M, N ve P noktalarından hangisi B ve C noktaları ile birleştirilirse bir dik üçgen elde edilir diyor. Evet. Buradaki B ve C noktaları ile diğer noktalardan hangileri birleştirilirse bir dik üçgen elde edilir diyor. Öncelikle bize verilen şuradaki A B C üçgenini bir çizelim. Bunun dik üçgen olduğu söyleniyor. Yani burada A açısı doksan derecedir ve yüksekliğini şöyle çizdiğimiz zaman biraz tırtıklı olarak bakın arkadaşlar bu kaç birim yükseklik? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Tamam, saydığımızda. Şu küçük parça nedir? iki birim. Sağ tarafa doğru bakın şurada silindiği için sayamıyorum ama bulabilirim orayı. Şunun tamamını şöyle e, x diyecek olursam Öklit'ten altının karesi eşittir iki çarpı x dediğimde x'i buradan on sekiz olarak bulurum. Yani ben böylece B C uzunluğunu da bulmuş oldum. Hesaplayalım. Ben burada x'e on sekiz dersem B C uzunluğu ne olmuş oluyor? yirmi olmuş oluyor. Şimdi aynı şekilde burada bakın yükseklik çizim Öklit bağıntısını sağlayan iki çarpı on sekizi ben e, bildiğim için on sekizi yazdım. Şimdi buradaki noktaları kontrol edeceğiz. Mesela şu K noktasından dik iniyorum. Şu şekilde dik iniyorum. Diğer noktalardan da böyle dikler ineceğiz. Ve Öklit bağıntısını hangisini sağlıyorsa o köşe doksanlık köşe olacak. Yani dik üçgen oluşturacak arkadaşlar. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim arkadaşlar. Peki sekizin karesi eşittir deyip bakın şuraya kadar olan dikme ayağına kadar olan uzunluk kaç birim? bir, iki, üç, dört. Şurası arkadaşlar bakın dört birim. Peki dört ile neyi çarparsam altmış dörttür? Tabii ki on altıyı çarparsam. Peki bu ikisinin toplamı B C'yi yani şu yirmiyi sağlıyor mu? Evet sağlıyor. O halde arkadaşlar bu K noktası ile B C'yi birleştirdiğim zaman bir dik üçgen oluşturur diyorum. Tamam, bu şekilde buluyorum yani o dik üçgen olup olmadığını. Burası doksandır diyorum. Şimdi diğerlerinden de böyle dik indiğimizde şuradaki Öklit bağıntısını uyguladığımızda işte şunu göreceksiniz arkadaşlar. Şu iki değerin toplamının yirmi olmadığını göreceksiniz. Bunu sağlayan K köşesi var sadece. Cevap E şıkkı olmuş oluyor.
Geldik yedinci sorumuza. Burada A B C dik üçgeni verilmiş. E, diklikler var, eşitlikler var. on iki, beş verilmiş. X kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi sorumuzda bakın, e, buradaki E noktasından dik çizilmiş ya. Ben de B noktasından, yani büyük, büyük üçgenin şuradan e, yüksekliğini çiziyorum. Bu yüksekliğin e, E D'ye paralel olduğunu söyleyebilirim. Zaten amacım burada paralel çizmekti. Bu yükseklik buraya paralel oldu arkadaşlar. Ve orta taban oldu. beş ise şuradaki uzunluğumuz beş birim olacaktır. Ve şuradaki uzunluğumuzda isterseniz K diyelim şu kısmı arkadaşlar. Ve Öklit bağıntısını uygulayalım. on ikinin karesi eşittir K çarpı bunun tamamı. Tamamı arkadaşlar bunun K artı on olacaktır. Yine e, hep, hep daha önce söylediğim gibi çarpmak yerine K'yı içeriye dağıtmak yerine e, değer vermeye çalışın. Mesela sekiz çarpı arkadaşlar burası on sekiz sağlıyor mu? Evet sağlıyor. O zaman burası sekiz olacaktır diyoruz. Benim aradığım bu x uzunluğuydu. Cevabımız on üç olarak bulunur. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik sekizinci sorumuza. A B C dik üçgeni verilmiş. Ondan sonra diklik altı kök iki iki birim kırk beş derece verilmiş. C D uzunluğu şurası isteniyor arkadaşlar bizden. Şimdi bütün veriler şekil üzerinde var. Hemen şunu yapıyoruz. kırk beşi gördüğümüzde doksanlı köşeden aşağıya dik iniyoruz. Neden indiğimizi çok iyi biliyorsunuz. Özel açılar gördüğümüzde dik inerek otuz altmış doksan ya da kırk beş kırk beş doksan gibi üçgenler elde etmek istiyoruz. İşimizi kolaylaştıran şekiller bunlar çünkü. Şimdi burası da şöyle kırk beş derece, yani ikizkenar bir dik üçgen elde ettim. Yükseklik altı olacak. Şunun tamamı altı olduğu için buraya dört düşecek. Şimdi ben şuradaki uzunluğa x diyeyim. E, A D C üçgeninde Öklit'i uygulayalım. altının karesi eşittir dört çarpı x'ten. X eşittir buradan hemen buluyoruz. dokuzdur arkadaşlar. Tabi cevap dokuz değil. Benden neresi isteniyor? D C. on üç olacaktır. Doğru yanıt C şıkkı olur. Geldik dokuzuncu sorumuza. A B C dik üçgeni bize verilmiş. Diklikler var. on beş, on sekiz, yirmi var. X kaçtır diye soruluyor. Bakın hemen A B C dik üçgenini gördüm. Öncelikle bunun hipotenüsünü bulmak istiyorum. on beş, yirmi, yirmi beş üçgen arkadaşlar. E, temel dik üçgenlerden yirmi beş diyorum. Sonra bunun yüksekliğini hesaplamak istiyorum. H çarpı yirmi beş eşittir on beş çarpı yirmi. Buradan H'ın on iki olduğunu buluyorum arkadaşlar. Bakın H on ikidir. Sonra da D H C üçgeninde arkadaşlar e, buradaki X'i hesaplamak için öncelikle H C uzunluğu bulmak lazım.
O halde on iki, yirmi, e, burası on altı bakın, yani on iki, on altı, yirmi üçgende H C'nin on altı olduğunu hesaplayabilirim. Şuradaki A H C üçgeninden. Şimdi artık D H C üçgeninde Pisagor'u kullanabilirim. Nedir o? on sekizin karesi artı şuradaki uzunluğumuz da arkadaşlar otuzun karesi eşittir x kare. Şimdi tabii karelerini alıp güzelce ben buradan x'i bulabilirim ama gene de düşünüyorum, acaba bildiğim bir temel dik üçgen olabilir mi? Arkadaşlar bakın şurası on altı, dikkat edin. sekizin iki katı. Burası da otuz, on beşin iki katı. O zaman sekiz, on beş, on yedi üçgenin iki katıdır bu. O halde bu da on yedinin iki katı olması için otuz dört olacak. Yani bu denklemi çözseydiniz de siz burada ne bulacaktınız? otuz dört bulacaktınız. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Gördüğünüz gibi temel dik üçgenler bizim için büyük bir kolaylık arkadaşlar. Geldik onuncu sorumuza. A B C dik üçgeni verilmiş. Ee, dik üçgen değil, özür diliyorum arkadaşlar. Üçgeni verilmiş. A H diktir B C diyor burada. iki, bir, dört verilmiş. B A C açısının ölçüsü zaten bize soruluyor. Şimdi buranın doksan olup olmadığını nasıl anlarız? Bakın arkadaşlar. Eğer burası doksan olsaydı zaten Öklit bağıntısını sağlaması lazımdı. Doğru mu? Bakın doksan ise Öklit'i sağlar. Peki Öklit'i sağlıyorsa doksandır diyebilir miyim? Yani ikinin karesi, ikinin karesi bir ile dördün çarpımına eşit mi? Evet, eşit arkadaşlar. Eğer böyle ise A açısı kaç derece oluyor? doksan derece oluyor diyebiliriz arkadaşlar kesinlikle. Cevabımız burada B olacaktır. Geldik on birinci sorumuza. A B C dik üçgeni verilmiş. Diklikler, eşitlikler var. Tamam. iki, iki var. Ondan sonra burada bakın F D paraleldir A B diyor. Sizin elinizdeki şu anki kaynaklar, fasiküller önünüzdeyse bakın e, orada bu paralelliği göreceksiniz. Ben buraya sonradan yazdım bunu. X kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Öncelikle şu A E B üçgeninde F D orta taban olduğu için şurası ikidir arkadaşlar. Ee, ben burada şu B E'yi bulmak istiyorum. Şu B E uzunluğu bulmak istiyorum. Buraya A diyelim arkadaşlar. Öklit'i kullanıyorum büyük üçgende. dördün karesi diyorum. Bakın yükseklik burada dört. Sonra A çarpı iki diyorum. A buradan sen nesin? sekizsin. Güzel. A'yı sekiz olarak buldum. Daha sonra şurada A B'yi bulduktan sonra <clears throat> X'i bulabilirim. Orta tabandan ama gerek yok. İsterseniz buralara dört dört derim. Çünkü F noktası orta nokta. iki, dört. Buradaki minik üçgende bir Pisagor uygularım. X'i iki kök beş diye bulurum arkadaşlar. Peki iki kök beşi nasıl hızlı buldum? Çünkü buradaki dört dediğim uzunluk diğer dik kenarın iki katı. bire iki oranı verildiğinde küçük olan kenarın kök beş katı hipotenüsü veriyordu. Ama isterseniz Pisagor'u uygulayabilirsiniz. Aynı sonuç çıkacaktır. A şıkkı doğru yanıt olur arkadaşlar.
Geldik on ikinci sorumuza. Ön yüzü sarı, arka yüzü kırmızı renkte olan A B C dik üçgeni biçimindeki kağıt şekil birde gösterilmiştir. Bu kağıt A D doğru parçası boyunca C noktası B C kenarı üzerindeki C üssü noktası ile çakışacak biçimde katlanınca görünümü şekil ikide gösterilmiştir. Şimdi burada B C'nin karesi eksi B C üssünün karesi eşittir iki yüz birim kare, kare olduğu söyleniyor. A D uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Yani e, şuradaki uzunluk isteniyor benden arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Ben e, katlanmış olan şu ikinci şekli, sağdaki şekli arkadaşlar ilk şekil gibi yapmaya çalışayım. E, şu şekilde. Şurayı birleştirirsek, evet. Şurası normalde C'ydi. Ne oldu? Bu C üssünün üzerine geldi. Yani bununla bu birbirine eşit. Yani şu parçalar birbirine eşit olmak zorunda üst üste. A D çizgisi burada kat çizgisi. Ee, arkadaşlar aynı zamanda e, burası doksan derecedir. Şu, bakın şunlar da birbirine eşittir. Onu da söyleyeyim. Yani üst üste geldiği için. O yüzden A D uzunluğu kenar ortay bakın. Aynı zamanda ikizkenarda nedir? Yüksekliktir. Evet, ikizkenarda kenar ortay yüksekliktir. O yüzden ben hemen buraya doksanı yapıştırdım arkadaşlar. Şunun tamamı da ne? Şurada doksan derece. Peki. Şimdi buralara x x diyelim. Öncelikle şu uzunluklara. Şu B C üstüne de y diyelim arkadaşlar burada. Diyor ki şurada B C'nin karesi yani e, y artı iki x'in karesi arkadaşlar. Eksi B C üssünün karesi. B C üssü burası. Bakın y kare oluyor. Eşittir iki yüzmüş. Şu şekilde yazdık. Devam ediyorum. Ee, burada iki kare farkından dolayı bir eksilisi bir artılısını alacağım. Yani y artı iki x eksi y eksilisi. Bir de artılısını alalım. Y artı iki x artı y eşittir ne yaptı? iki yüz yaptı. Şurada y'ler birbirine götürecektir. Burada iki x kaldı arkadaşlar. Tamam. Onu da şuraya yazayım. iki x çarpı e, iki x artı iki y diye parantez içerisinde düzenliyorum. Eşittir iki yüz. Tekrar iki ile şu iki yüzü sadeleştirirsem burada yüz kalacaktır. Ee, şurada da arkadaşlar iki x artı yani x çarpı iki x artı iki y kalmış oluyor. Aslında burada da iki parantezini alıp sadeleştirirsem çok güzel olacak. X çarpı x artı y oluyor o zaman arkadaşlar burası. Eşittir elli oluyor. Tamam. Şimdi şu A D uzunluğunun biz doksan derece olduğunu bulduk mu arkadaşlar? Bulduk. Şurası x'ti bakın. D C uzunluğu x'ti. B D ne olmuş oluyor? Y artı x oluyor değil mi arkadaşlar? Peki Öklit'i uygulayarak h'ı bulabilir miyim? Bulurum. H kare eşittir X çarpı Y artı X dedim. Bakın şununla şunun çarpımı arkadaşlar. E bu da burada kaç bulundu bakın şurada elli bulundu. elli eşittir diyoruz h kareye. Buradan h sen nesin? beş kök ikisin. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Arkadaşlar diğer testte, üçüncü testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.